Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Yakacık Yeni Mahalle'de elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz Ninova Park sitesinde. Yakacık'ta meşhurdur. Şu an dairemizin salonundayız. Dairemiz iki artı bir bir daire. Spot led aydınlatmalar. iki artı bir dairemizde iki tane balkon var. Eşsiz bir daire. Şimdi bu taraftan dairemiz ikinci kat gibi bir daire. Normalde giriş kat, yani binada işte e, binanın içine dış kapıdan girdiğinizde o kattaki dairemiz burası normalde, ama arka tarafında kod farkı olayından dolayı ikinci kat gibi görünüyor. Burası salonumuzdaki balkon. Balkonlarımız gayet geniş. Gördüğünüz gibi. Şöyle salonu buradan daha iyi detaylı gösterebilirim. Salonumuz gayet geniş ve kullanışlı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde dizayn ederseniz kullanım alanımız gayet geniş. <coughs> Bahsettiğim gibi spot led aydınlatmalar. E bu spotların birkaç tanesi bozulmuş. Bunlar basit şeyler. Halledilebilir ama genel dizayn olarak müthiş bir daire. Duvar kağıtları özel vesaire. Yani kullanım alanı olarak da gayet güzel. İki tane balkon olan iki artı bir yok yani. Dairemizin özellikleri iki artı bir. yüz metrekare brüt alana sahip. Net olarak seksen beş civarı bir netimiz var. İdeal bir genişlikte. Mutfağımıza ilerleyelim. Burası dairemizin mutfağı. Kullanım alanını gayet iyi kullanmışlar. Gördüğünüz gibi mutfak dolapları falan ve ev, e, evin içine masraf yapılmış. Bu dolaplar vesaire, işte onun dışında parkeler, özel dolaplar. Ya bunlar hepsi para harcanarak yapılmış şeyler. Bu binadaki diğer dairelerde böyle bir şey yok. Duvar kağıtlarımız, bunlar hepsi dizayn edilmiş ve kaliteli duvar kağıtları. Kabartmalı. <coughs> Daire e, genel manada kullanışlı. Gördüğünüz gibi yemek masamız sığmış. Yani iki üç kişilik bir yemek masası zaten. Yani kullanım alanımız gayet güzel. Zaten özel bir şekilde e, şunları da göstereyim. Dönen raflar yapılmış gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi özeldir. Baştan sona birçok şeyi yapılı dairemizin. Özellikle mutfak kısmı. Spot aydınlatmalarımız mutfağımızda da bulunuyor. Hatta şöyle de yapayım.
Burası çocuk odamız. Yatak, dolap veya işte ee, çalışma masası sığdırabilirsiniz. Bahsettiğim gibi alanı değerlendirmek tamamen sizin biraz marifetinize bağlı bir şey. Şu açıdan da göstereyim. Hani şuradaki boşluğu. Burada ciddi bir boşluk var gördüğünüz gibi aralarında. Alan gayet geniş ve kullanışlı. Her odamızın etrafı açık. Burada da gördüğünüz gibi özel, güzel bir şekilde dizayn edilmiş duvar kağıtları mevcut. Dairemizde bir adet banyo bulunmakta. Detaylı şekilde şu şekilde göstereyim. Kapımızın arkasında duşakabinimiz ve bir dolabımız mevcut. Alanı güzel kullanmışlar. O yüzden özellikle güzel diyorum. Hani dar bir banyo değil. İşte isterseniz bakın gördüğünüz gibi kurutma ve çamaşır makinemiz yerleri zaten bunların hepsi hazır şekilde yapılmış. Burası bir proje. İki bloklu bir site. <clears throat> Kapalı havuzlu, saunalı. Gördüğünüz gibi kullanım alanı müthiş. Satın alan kişi özellikle çok memnun kalacak. Ve benim özellikle dairenin en beğendiğim yeri yani burası. Şimdi burası yatak odamız. Yatak odamız gayet geniş. Bu dolap burada kalıyor. Bu özel yapım bir dolap. Buradaki alanı da değerlendirmek adına bu şekilde bir e, kapak yapılmış. Ya buralara işte sığdırabildiğiniz ıvır zıvırınızı sığdırabilirsiniz yani. Şöyle alanı tam göstermek adına. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız ve ortada kocaman bir alan. Burada e, çekmecenin üstüne televizyon vesaire, hani gördüğünüz gibi sığıyor yani. Ve benim en beğendiğim yer özellikle burası. Diğer en beğendiğim özelliği salonunda balkon var. Sigara kullananlar özellikle bunu çok tercih ederler. Onun dışında temizlik yapınca şu camları dıştan temizlemek adına hani balkona çıkıp temizleyebilirsiniz. Şimdi alan dar, çok açamıyorum. Ama salondaki kadar bir balkonu mevcut burada da. Şöyle göstereyim. Ve önümüz hep açık. Hep ferah.
Tekrar dairemizin özelliklerine gelecek olursak, dairemiz iki artı bir, yüz beş yüz metrekare civarı bir brüt alanımız var. Güzel bir genişlikte, ciddi bir genişlikte dairemiz. Net olarak seksen beş doksan seksen civarı bir yer. Net bir şekilde e, max minimum olarak seksen var. seksen beşte ortalama olarak söyleyebiliyorum size rahatlıkla bunu. Geniş bir dairedir. Şu anda seksen beş metre üç artı bir yapıyorlar. Dairemiz güzel. Özellikle yatak odamız, salonumuz, balkonlarımız, mutfağımız vesaire baştan sona zaten özel dizayn edildiği için duvar kağıtlarıyla falan güzel bir şekilde dizayn edilmiş yani. Hoş bir ferah bir yapısı var. Etrafı açık. Özel bir masraf yapılmış. Yakacık Ninova Park olarak geçer burası. Özellikle konumuna vesaire her şeye bakın. Konum olarak müthiş bir konumda. Daireler müthiş bir kalitede. L E D spot aydınlatmalarımız yapılmış. Gördüğünüz gibi burası koridor holümüz. Müthiş bir kalite ya. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de bu daireyi eğer beğendiyseniz ve tercih ediyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.